Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda neler var? Bu videoda bir çokluğun yüzdesini bulmaktan ve yüzdesi verilen çokluğu bulmaktan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir çokluğun yüzdesini nasıl buluyoruz? Bir çokluğun belirtilen yüzdesine karşılık gelen miktarını hesaplamak için önce çokluğun %1'ini buluruz. Sonra bulduğumuz miktarı çokluğun belirtilen yüzdesi ile çarparak çokluğun belirtilen yüzdesine karşılık gelen miktarı buluruz. Şöyle düşünün arkadaşlar. Yüzdesini bulacaksınız. O zaman %1'ini buluyorsunuz. Bunun için ne yapıyorsunuz? 100'e bölüyorsunuz. %x'ini bulacaksanız x ile çarpıyorsunuz. Yani bir A sayısının %x'ini bulmak için A sayısını önce 100'e bölüyorsunuz. Sonra x ile çarpıyorsunuz. Bunu x bölü 100'e çarpma olarak da gösterebilirsiniz. Zaten %x diye okuduğumuzda kesir haline çevirdiğimizde payı 100, paydası x olan bir ifade demektir %x. Onun için A sayısını %x ile çarpmak demek 100'e bölüp x ile çarpmak demek. Bakalım sorularda nasıl karşımıza geliyor. 300 sayısının %6'sını bulalım. 300 sayısının %6'sını bulmak için arkadaşlar ne yapacağım o zaman? %6'sı mı diyor? %6'sı. %6 ile çarpacağım. İşlemin sonucunu bulacağım. 300'ü 6 ile çarpıp 100'e bölmektense öncelikle sadeleştirme yapayım arkadaşlar. 300'ü 100'e böldüm zaten. Ne oldu? 3. 3 kere 6'dan cevabın ne olduğunu buldum. 18. 300 sayısının %6'sı neymiş? Kaçmış arkadaşlar? 18'miş. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Oranlayarak da çözebilirsiniz. 300 sayısının %6'sını bulacağım. O zaman %6'sını bulacaksam 300 sayısının %6'sı ne olacak? Arada ne olacak tabii ki? Doğru orantı olacak. Doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 100 çarpı x eşittir 300 çarpı 6. Yine bakın x'i yalnız bırakıyorum. 300 çarpı 6 bölü 100. Bakın aynı şey oldu. O zaman burada da şu sıfırlarla şu gitsin. 3 kere 6'dan cevap ne olacak yine? 18 olacak. Yani %6'sını bulmak için ister direkt çarpın, ister oranlayarak da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bulabilirsiniz. İkinci örneğimizde de biraz daha problemlerde nasıl karşımıza çıkar ondan bahsetmişiz. 24 kişilik bir sınıfta sınıf mevcudunun %25'i mavi gözlü ise bu sınıftaki öğrencilerden kaçının mavi gözlü olduğunu bulalım. Şimdi bakın arkadaşlar oranlayalım önce. %25. O zaman 24 kişilik bir sınıfta kaç kişi olacak? Arada doğru orantı var dedik. İçler dışlar yapıyorum. X çarpı 100 eşittir 24 çarpı 25. X de buradan ne çıkacak arkadaşlar? Şunu da yapabilirsiniz soruyu çözerken. Sonuçta arada oran var. Bakın 100'ü 25'i bulmak için 100'ü 4'e bölmüşüm. Doğru mu?
Doğru. O zaman 24'ü 4'e böldüğümde x ne olacak? 6. Burada da zaten 24 kere 25 600 olacağı için x eşittir. Şöyle yapabilirim gerçi. 24 çarpı 25 bölü 100. Sadeleştirme yapabilirim bakın. 25'e böldüm 100'ü 4. 25'i 25'e böldüm 1. 24'ü 4'e bölünce de cevabın ne olduğunu görürsünüz. 6. Ya da ne yapıyorduk arkadaşlar? 24'ün %25'ini bulacağım için %25 ile direkt çarpabilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi aslında şu işlem kısmı aynı oluyor. 25'te 25 bir kere var. %25 4 kere var. 24 bölü 4'ten cevabın ne olduğunu bulduk. 6. Kafamız karışmasın arkadaşlar. Bu birinci yolumuz orantıdan çözdüğümüz. İkinci yolumuzda ne oldu? Direkt %25 ile çarptığımız yol olmuş oldu. Peki arkadaşlar 60 sayısının bu sefer %130'unu bulalım. Ne yapıyorum? 60 sayısının %130'unu bulmak için 100'e bölüp bu sefer 130'la çarpıyorum. Şimdi arkadaşlar %100'ünden fazlasından bir şey bulacaksam o zaman ben bu sayının kendisinden fazla bir şey buluyorum değil mi? %100'ünden fazlasını buluyorum. O zaman bulduğum sonuç 60'tan ne olacak? Daha büyük olacak. İşlemi yaparken şu sıfırlar gitsin arkadaşlar. Zaten 6 kere 13'ten cevabım ne olacak? 78. Bakın ne oldu? 60'tan büyük bir sayı elde etmiş oldum. Peki %0.7'sini bulalım. Burada ne yapacağım? 60 sayısını %0.7 ile çarpıyorum. %0.7. Aslında bu binde 7'si gibi bir şey. Yani %1'inin onda 7'si olduğu için. İşlemi yaptığımız zaman şu sıfırla şu gitsin. Yukarıdaki çarpma işlemini yapabiliriz artık arkadaşlar. 7 kere 6 42. Bir virgül kaydırdım. 7,2 oldu. Şunu nokta değil de virgül koyayım arkadaşlar. Bölü 10. 10'a bölmek demek ne demekti? Virgülü bir basamak daha sola kaydırmaktı. Kaydırıyorum arkadaşlar. Ne oldu? 0,42 oldu. Yani 60 sayısının %0,7'si 0,42 sayısı etmiş oldu arkadaşlar. Yani her zaman yüzdenin yanında yüzden küçük, yani 0 ile 100 arasında bir şey olmak zorunda değil. %1 arasında. Yani birden küçük de olabilir, yüzden büyük de olabilir. Yine onları da aynı şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. Peki yüzdesi verilen çokluğu nasıl bulacağım? %12'si 30 olan sayıyı bulalım. Yine iki şekilde bulalım. Sayımız x ise x sayısının %12'si. %12 ile çarptığımda ne buluyormuşum? 30. Burada ne olacak şimdi? %30'u çarpalım. X çarpı 12 eşittir 30 çarpı 100.
O zaman x'i yalnız bırakmak istediğimde 30 ile 100'ü çarpıyorum ve 12'ye bölüyorum. Sadeleştiriyorum arkadaşlar. Nasıl sadeleştireceğim? 30'da 12 kaç, pardon 30'da 3 kaç kere var? 10 kere var. 3'e böldüm 12'yi 4. %4'ü sadeleştireyim. 4'te 4 bir kere var. %4 25 kere var. Ne oldu? 250. Yani %12'si 30 olan sayı kaçmış? 250'ymiş arkadaşlar. Buradan bulabiliriz. Bu birinci yolumuz. Peki ikinci yolumuz ne olacak arkadaşlar? İkinci yolumuzda da %12'si 30 olan sayı. %12 ise hangi sayıda 30 olur diye ne yapıyorum yine? Doğru orantı kuruyorum. X dedim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X çarpı 12 eşittir 100 çarpı 30. X eşittir 100 çarpı 30 bölü 12. Bakın işlem kısmım yine aynı oldu. Aynı şekilde 3'te böldüm 10, 3'e böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 25. X sayısının ne olduğunu buldum. 250. Hangisi kolayınıza gidiyorsa ya da hangisi o anda aklınıza geldiyse o yoldan çözebilirsiniz arkadaşlar. %18'i 54 olan sayının %54'ünü bulalım. Şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat edeceğim. Önce %18'ini vermiş sayının kendisini bulayım. X çarpı %18 eşittir 54 verilmiş. Buradan x'i bulacağım. X sayısının %18'i 54. Tamam. Bulalım. X eşittir. İçler dışlar yaptım. 54 çarpı 100. Sonra 18'e de bölüyorum. Zaten 18, 54'ü 18'e böldüğümde ne olacak? 3 olacak arkadaşlar. Yani x sayısının ne olduğunu buldum. 300 olduğunu buldum. Daha sonra ne demiş? Sayıyı buldum. O sayının olan sayının %54'ünü bulalım. O zaman 300'ün nesini bulacağım? %54'ünü bulacağım. 100'e bölüp 54 ile çarpıyorum. Zaten 300'ü 100'e böldüğümde ne olacak? 3 olacak arkadaşlar. 3 kere 54'ten de ne olduğunu bulacağım? 162 olduğunu bulacağım. İşlemin sonucu 162. Peki arkadaşlar başka bir şekilde çözebilir miyim? Nasıl çözebilirim? Şimdi %18'i 54. Tamam, x sayısını 100'e bölüp 18'e çarptığımda 54 olduğunu biliyorum. Şimdi bu sayının yani 300 olduğunu bulmadan bu basamağı atlayarak çözebilir miyim? Çözebilirim. Çünkü x çarpı 18 bölü 100'ün 54 olduğunu biliyorum. Benden neyi istemiş? %54'ünü, yani x çarpı %54'ü istiyor. Şimdi gördüğünüz gibi aslında 54 zaten 18'in katı olduğu için ben bu ifadenin, bakın bunu elde etmek istiyorum. Ben bu ifadenin iki tarafını da 3 ile çarptığımda arkadaşlar ne olacak? Eşitlik bozulur mu? Bozulmaz. Burası ne oldu? 3 kere 18'den 54. Bakın x çarpı 54 bölü 100 eşittir 54 çarpı 3'ten 162. Zaten benden istediği şeyi ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Hani bazen sorularda bu şekilde düşünebilirsiniz. Neden böyle düşünebilirim? Çünkü %1'lik kısım aynı. %18'i bulmak için %1'lik kısmı mesela 18 ile çarpıyorum. %54'ü bulmak için %1'lik kısmı 54 ile çarpıyorum. 54 18'in 3 katı olduğu için bu sayı hangi değeri alırsa burası da onun nesi olacak? 3 katı olacak. Buradaki değer neyse %54 de onun 3 katı olduğu için sayıyı bulmadan direkt 54'ün 3 katından 162 diyebilirim. Aslında tabii ki sorunun normal çözümü birinci yol. Ama ben farklı düşünmek isteyen arkadaşlar için ikinci yol gibi bir yolun da varlığından bahsettim. Geldik 6. örneğimize arkadaşlar. 6. örneğimizde bir sayının %25'i ile %19 arasındaki fark 30 olduğuna göre demiş. Şimdi sayının %25'i 100'e bölüp 25 ile çarpıyorum. %19'u diyor 100'e bölüp 19 ile çarpıyorum. Aradaki fark 30 olduğuna göre bu sayının %13'ünü bulalım demiş. Evet arkadaşlar, sayının %25'inden sayının %19'unu çıkartıyorum. Ne buluyormuşum? 30 buluyormuşum. Daha sonra bu sayının %13'ünü bulacağım. Şimdi arkadaşlar ikisi de burası 25x bölü 100. Burası da 19x bölü 100 olmaz mı? Eşittir 30. Şimdi ortak payda olduğu için ortak payda da normal kesirlerde çıkarma işlemi yapar gibi yapıyorum. Bölü 100 eşittir 30. Yani 6x bölü 100 eşittir ne olacak? 30. O zaman 6x eşittir 30 çarpı 100. Her iki tarafı ne yapayım arkadaşlar? 6'ya böleyim ki x yalnız kalsın. X eşittir. 36'ya böldüğümde ne olacak? 5. 100 de burada var. 100'le de çarpınca 500. Benim sayım neymiş? 500'müş arkadaşlar. %25 ile %19 arasındaki fark 30 olan sayı 500'müş. Benden ne istiyor? Bu sayının %13'ünü istiyor. O zaman 500 sayısının %13'ünü bulmak için %13 ile çarpıyorum. Zaten 500'de 13'ü sadeleştirin arkadaşlar. Pardon, 500'de 100'ü sadeleştirin. 5. 5 kere 13'ten işlemin sonucunu ne bulacağız arkadaşlar? 65 bulacağız. Evet. Şimdi burada da arkadaşlar ne yapmış olduk? %6'sı %25'i ile %19 arasındaki fark için direkt 25'ten 19'u çıkarıp %6 diye düşünebiliriz. Burada onu göstermiş olduk. %6'sı 30 olan sayının %13'ü nedir diye oranlayarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın içler dışlar yaptığınızda 6x eşittir 13 çarpı 30 derseniz de yine x'i ne bulacaksınız? 65 bulacaksınız.
Ve son olarak arkadaşlar sizin için Tüm Dersler Soru Bankası 7. sınıf kitabından seçtiğim bir soru var. Ona bakalım. Bir çiftlikteki hayvanların %20'si koyun. Şimdi %20'si koyunmuş. %10'u keçi. %10 keçi var. %40'ı inek. %40'ı inek. Ve geri kalanlarda neymiş arkadaşlar? Tavukmuş. Şimdi bakın %100 olması için %20, %10 daha %30, 40 daha %70'i mi bunlar? Yani koyun, keçi ve inek %70'ini oluşturuyor. Geri kalan %30'u ise neymiş o zaman? Tavukmuş. Şimdi %30'u tavukmuş. %30 tavuk var. Peki tavukların sayısı kaçmış? 42'ymiş. O zaman toplam kaç hayvan var çiftlikte? Onu bulabilirim. Nasıl bulacağım bunu arkadaşlar? Doğru orantıyla bulacağım. Yani içler dışlar yapıyorum. X çarpı 30 eşittir 100 çarpı 42'den x eşittir 100 çarpı 42 bölü 30. Bakın şimdi şu sıfırlar gitsin. 42'yi 3'e böldüm 14. O zaman çiftlikte toplam 140 hayvan mı var? Peki benden neyi istedi? Kaç tane inek var? İnekler %40 mıydı? %40'ı inekse ne yaparım o zaman? 140'ı %40'la çarparak da bulabilirim. Çarpıyorum arkadaşlar. Kaç oldu? 56 tane inek var. Çünkü bu sıfırlar gitti. Şimdi burada %30'u 42 ise bunu şöyle de yapabilirdim direkt. %30'u 42 tavukların sayısı olduğu için de diyebilirdim. Yani ya bu şekilde yapacaksınız ya bu şekilde. İkisi de aynı şey arkadaşlar. X'i buluyorum 140. Toplam 140 hayvan varsa %40'ı inekse %40'ını buluyorum. Kaç inek varmış? 56 tane inek varmış arkadaşlar.